Selamlar. Bugün karne aldık. Ve durun bir saniye. Hepimiz karnelerimizi aldık. Karneleriniz güzel mi? Ben o kadar sinirliyim ki anlatamam. Bakın şimdi. Durun bir dakika. Arkadaşlar alın bakın. Ne teşekkür var ne de takdir. Hiçbir şey yok. Abim bunu gördüğünde beni öldürür. Abim bunu gördüğünde bana tepki mepki de verecek. Alın bakın. Karneme bakın. Lan ben ortalamamı göstereceğim. Ortalamam 75'e. Şöyle göstereyim. Lan ben senin şarjına vurayım. Bakın 70. Bakın 75 ortalamam. Ama Türkçe'ye 70 olamazsa geçemiyorsunuz. Bakın. Yemin ederim Türkçeyle notum birinci döneme göstersem iyi. Ama şey de olmuyor. Bütün notlarımı göstereyim size. Türkçe en önemli not işte. Geri kalanın hepsi 100. Neyse arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Hoşça